Merhaba, biz Rolla. Adana'nın bağrından kopup gelmiş dört kardeşiz. Bu yarışmanın bize fayda sağlayacağını düşünüyoruz. Gerçekten çok beğendiğimiz, dinlediğimiz jüriler var yarışmada. Onlarla beraber diyaloğa girecek olmamız bizi çok heyecanlandırıyor.
Hazır mıyız? Hazırız.
Diyoruz.
Buyurun. Başarılar.
Başarılar.
Bence arabesk söyleyecekler.
Gerçekten arabesk söylerlermiş ama. Oluyor bazen öyle, biliyorsun değil mi?
Ya olabilir. Var, tabii ki olabilir.
Umarım iyidir.
Senin için gelmişler. Dördü birleşmiş. Yalnız kalkmazsan dördü birden dövecekler seni.
Öyle bir şey var zaten. Umarım güzel söylerler.
Grup ya. Çok güzel tabii ya.
Deyip Ankara'nın bağlarını çalarlar.
Evet, şimdi arabeske girerlerse enteresan olur.
<laughs> Görürsün o zaman.
Ama güzel düzenlemeler olduğu zaman onlar da dinleniyor.
Yok yok. <laughs> Değil mi?
Biz Rolla İzmir'den geliyoruz. Yaklaşık 8 yaşından beri beraberiz. Bir ekibiz. Beraber yaşıyoruz. Geçimimizi müzikle idame ettiriyoruz. Hadi başlayalım istiyorsanız.
Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Mavi nurdan bir ırmak, gölgeli bir salıncak. Bir de ikimiz kalsak yıldızların altında. Yanmam gönül yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Yanmam gönül yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Gözlerim kapansa da, yıldızların altında.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Müthiş bir performanstı. Bakalım Rolla kaç jüri üyemizi ayağa kaldırdı? Rolla tam olarak 98 puan aldı. Sevgili Rolla, hoş geldiniz öncelikle. Ben buradayım. Uzaklarda aramayın arkadaşlar.
Aa, hoş bulduk, merhaba.
<laughs> İsimleri öğrenebilir miyim öncelikle?
Hasan. Ali. Ali. Feridun. Feridun. Ben de Umut.
Feridun, öncelikle lirik dansların için sana çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ya
Ekmeğimi yiyeceksiniz.
gerçekten eğitimini bizimle paylaş. Biz de kimse hocan ondan ders almak istiyoruz. Ya, şeylerimizi kırdı, parkelerimizi. <laughs> Parke mi denirdi ona? <laughs> Stüdyoyu kırdın genç. Şahaneydiniz. Tebrik ediyoruz tekrardan. Gerçekten ilk performans olarak hepimizi ayağa kaldırdınız.
Oh be.
Nefes aldık. Sevgili Keremcan. <laughs>
Konuk ilk mi geliyor, tamam.
Sonra düşersin ama.
Evet.
Tebrikler. Ya ben seyrettim programınızı. Önce sen konuşuyorsun, bir şeyler soruyorsun, öyle söylüyorum.
Ha.
Niye beni kandırıyorsun? Niye bana gol atıyorsun ya?
Dur. Hayır, aklım karıştı. Sana gelecektim, bir baktım yanımda Ayta var. Bir toparlayamadım, direkt mikrofonu uzattım. Özür dilerim.
Peki konuşayım.
Keremcem hoş geldin.
Hoş bulduk. Ha, ben bununla mı konuşacağım?
Sanki hiçbir şey yokmuş gibi başlayalım. Hayır hayır, buna konuşacağız.
Yok.
<laughs>
Kusura bakmayın.
Keremcem psikolojimi bozma, daha dur yeni başladık. Nasıl buldun?
Çok güzel bir ekipti. İlk yarışmak avantaj mı dezavantaj mı diye düşündüm seyrederken programı. Sizin için avantaj oldu ama hak ediyorsunuz bu kadar jürinin ayağa kalkmasını bence. Müzik hayatınızda başarılar.
Ya.
<laughs>
Ya.
Keremcan'a kocaman bir alkış.
Ya.
Kayıtta mıydık?
Bir daha alalım mı konuşmayı? Hiçbir şey yokmuş gibi ben hep öyle yapıyorum.
Yok yok, olur mu öyle şey? Sen yapabilirsin.
Kendini beğenmediysen bir daha bir daha yaparız. Yani rahat ol.
Uyma ona, uyma ona, sakın, sakın uyma.
Bir de bana niye mikrofon uzatıyorsun? Benim mikrofonum yok mu?
Ama böyle istiyorlar çünkü diğer jürilerimiz senin sesini duysun diye buna gerek duyuyoruz.
Peki peki, ben çok beğendim. Tebrikler gerçekten. Burada olmak da çok keyifli. Sıcakmış gerçekten söyledikleri kadar. Bütün jüri arkadaşlarıma başarılar.
Keremcem bütün foyalarımızı ortaya mı çıkaracaksın?
<laughs>
Ben Aytacığıma dönüyorum, nefes almam lazım.
Ya. Ya.
Yine sana kaldık.
Gördün mü?
Aman Allah'ım, bu ne şıklık.
Çok teşekkür ederim. Sağ olsun yapımcılar bana bonkör davranıyorlar. <laughs> <laughs> Evet, epey para harcıyorlar şık görüneyim diye. Çocuklar oh be ne güzel oldu. Vallahi harika. Şunların hepsi var ya kalkmayı unutmuşlardı. O kadar unutmuşlar ki ne zaman kalkacaklarını bile bilemediler. Siz daha şarkıya girer girmez fırladı bu zillilerin hepsi biliyorsun. İnanılmaz mutlu oldum ve gerçekten bu 98 jüri üyesini kaldırdığınız için size çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Peki sevgili Ayta, kalkmayan iki kişiye ne söylemek istersin?
Kalkmayan iki kişiye Allah'larından bulsun demek isterim. Yani daha ne olsun? Şimdi Niki buna başka bir yorum yapmak zorunda. Buna bu benim tarzım değil diyemezsin. Bir kere bu senin tarzına yakın bir müzik. Ve çocuklar ileride belki de bunun da üstünü yapacaklarını gösteriyorlar. Kalkıp destek olabilirsin ama kalkmadı. Öteki de şaşkolosluğundan kalkmamış herhalde.
Onu kafana bağlamayı biliyorsun. Gel buraya. Bak ayağa kalk. <laughs> Gel. Şunu çıkarsan kafana var ya, sinir geldi. Şu peruğunu çıkar artık kafandan.
Bize de öyle sinirli sinirli bakma.
Ne istiyorsun benden?
Konuş.
Ne istiyorsun?
Konuş, niye kalkmadın anlat derdim.
Hasan'ın sesini çok beğendim. Güzel.
Evet.
Evet.
Çocuğun dansını mı beğenmedin?
Bilmiyorum, bir şeyler eksik kaldı.
Ne eksik kaldı anlat.
Ya böyle bir açıklama değil, mantıklı bir açıklama.
Yani grup olarak tam göremedim. O bütünlüğü alamadım yani, onu demek istiyorum.
Belki davulcuları gelmemiş o yüzden mi?
Belki davulcu yok, belki klavyeci yok, belki o yüzden bilemiyorum ama Hasan'ın sesi güzel.
Ama 8 yaşından beri arkadaş olan orada 4 tane var.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne eğlenmişsinizdir evde var ya o. Ben hep buranın öncesini düşünüyorum buraya gelmeden önce. 8 yaşından beri arkadaşız, beraber yaşıyoruz dediniz ya. Acayip büyük makara dönmüştür evde buraya gelmeden. Orada da olmak isterdim, seyretmek isterdim sizi. Şahaneydiniz arkadaşlar.
Baya baya davet edin de geleyim diyor ya.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Tabii giderim.
Onu diyorum ben de bir şey demedim.
Ahmet abi.
Bir grup olmanın farkını tabii ki gösterdiniz. Beraber yaşamanız, her şeyi beraber hissetmeniz. Zavallı davulcu arkadaşımın hiçbir şey yapamadığı için dans etmek zorunda kalması. Harikaydınız.
Teşekkür ederim.
Bu da bir özveri. Ne güzel işte, grup olmak budur.
Arkadaşlarımı yolda satmadım.
<laughs> Evet, satamazsın.
<laughs> Katıldım aynen.
Show must go on her zaman.
Dostluk bunu gerektirir.
Aynen. Grupçuluk da onu gerektiriyor.
<laughs> Ahmet abi burada bana laf sokmadın ama değil mi?
Bu kadar.
Aramız iyi gayet.
Hayır hayır, gayet iyiyiz. Ben onları gördüm zaten, gayet iyi oldum.
Ha, tamam.
Ne güzel, enerjileri ne güzel değil mi grup olunca?
Ne olur Feridun'un dansından dolayı aramız bozulmasın, kurbanın olayım.
Hayır hayır, ama onu yapmak mecburiyetindeydi.
Evet, yürü abi.
Evet çocuklar, tebrikler. Hakikaten yani ben de yıllarca gruplardan gelen bir adam olduğum için çok iyi hissediyorum sizi. Metin'in dediği gibi esasında kim bilir ne makaralar dönmüştür buraya gelmeden önce. Senin de ses performansın çok hoştu. Çok teşekkürler, başarılar diliyoruz tekrardan. Süpersiniz.
Teşekkürler Gür abi. Ferman.
İyi ki bu mikrofon bana daha önce gelmedi Ahmet abiden çünkü ben bilmiyordum. Keşke bunu söyleseydiniz daha önce. O dansın şimdi bir anlamı oldu. Yoksa ben garip bir şey söyleyecektim. Sağ ol abi kurtardığın için.
Ne söyleyecektin, ne olur söyle.
Yapmayın diyecektim. O acayip değil ama şimdi iyi ki yapmışsınız. Süpermiş.
Evet Melihat ablacığım.
Ay ben de Ferman gibi o dansa bir anlam vermeye çalışıyordum. Acaba benim yetişemediğim, <laughs> bilmediğim bir şey mi var diye ama şarkıyı çok güzel yorumladınız. Çok güzel sesin var.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler Melihat ablacığım. Evet sevgili Rolla. 98 puanla gecenin birincisi şu anda sizsiniz. Sizi alkışlarla yerinize alıyoruz.